Bugün yanımda Berke var, Berke var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Hemen direkt hangara koştum. Ha.
Abi, aha ne hangarı ya.
Abi kılıç çıkartı kılıç çıkartamıyorum. Uyut oldum ya.
Kanka arkamda adam var.
Aa çıktı çıktı. Bot da çıktı. Bot kill.
Baba kilo.
Tabii ki de bot atacağız. Bot atacağız.
Kanka videoya bot atıyoruz.
Bot kill.
Evet, bot atıyoruz.
<laughs> Ya bot kill atacağız.
Bot atıyoruz. Ben
Sana da tahta kılıcım var.
bu arada arkadaşlar Berke'nin kanalında açıklama kısmında görebilirsiniz.
Oh yeah.
Ama <laughs> tamam kanka, sen ünlü olacaksın benim sayemde.
Çaktırmayın, kanalım yok. Ünlü olacağım.
Bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum.
Ben zaten hiçbir şey çıkmadı. Hep taş kılıç çıktı.
Kanka sus, bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum. Ondan şey al alınmayın yani.
Çaktırmayın, kılı şeyim yok.
Zaten ben olsam şaşarım.
Kanalım yok, kanalım.
Ben ne bileyim.
Neredesin Pikachu? Aha adam var, kesin mi? Kesin mi?
Kestim. Sen de gel bebeğim.
Ama abi ikili çingler çok gel.
Ama adamı sen kimsin? Kimsin sen?
Tüm Türk terliler bir batkili hak edir.
Kanka, kanka kes. Kanka setim ben.
O mangara gelsene.
Kanka setim nasıl geleyim çok uzun zamanda.
Ya abi tüksüz herif misin Ankara'ya?
Sus abi. Geliyorum.
Kanka Ankara'ya çabuk.
Sen kaç?
<gasps> Kın yapın babaannesi.
Kanka videodayım mı diye bakıyorum ben. Berk, belki senin durmadan şeyini görüyorlar ama kusura bakma. Skype'ını görüyorlar.
Önemli değil abi şu an.
Kanka benimkini de görüyorlar.
Adamı keseceğim, çabuk gel.
Kanka kaç, neredesin? Botkill yerinden atlama yerine gel. Çıkıyorum şu an oradan. Botkill yerinden.
Abi bir tane vursam ölecek.
Kanka kaç.
Full set ama.
Aşağı atla. Neredesiniz?
Bot yerine değilim aga.
Neredesiniz?
Ayı, ayı pislik herif. Yemek yemesi lazım. Yemek yerken öldüreceğim.
Kanka yemek yememesi lazım. Seni o şimdi adama getiriyor. Kanka senin iyi armorun var mı?
Şu adamı kesersen muhteşem anlamam olacak.
Benim şu an çok kötü güzel armorum var da.
Sen nedir setim? Ama şu adamı kesersen.
Tamam. Kanka ortaya gelsene.
Bir tane daha vurdum.
Ortaya getir.
Aa demek yiyerek öldürdüm.
Vay. Kanka boku yere desen misin? Şurada.
Ne?
Aha aynı.
Gördün mü beni?
Kanka yok, bir tane adamı kesiyorum.
Ortaya gelebilir misin?
Ortadayım zaten ben adamı kesiyorum. Kılıç, kılıç, kılıç var mı? Kılıcım var mı? Kestim. Kanka.
Geldim ben de, bir dakika. Geliyorum.
Arkandayım kanka.
Bekle geliyorum.
Hop.
Hangara doğru çık sen diyorlar.
Kanka. Oğlum ya sen ne güzel kanka.
<laughs> Geldim ben.
Bu musun? Tamam. Botu var.
Gel ben al. Ne kılıcın?
Taş.
O zaman sana bir taş daha atayım.
Adam.
Sen beni korusana. Şöyle oltan var mı?
Kanka yok.
Ee, al o, ama adam ben de gördüm.
Adam geldi kanka, adam geldi, gördün mü?
Botun var mı?
Kanka ortada adam var. Diamond Sword Leather set.
Abi ne set?
Diamond Sword Leather Set.
Diamond bot.
Diamond Sword Leather Set diyor.
Aa, alırız lan.
Oğlum Diamond Sword'u benim ama.
Tamam senin.
Kanka adam bot bile gidiyor. Sen kimsin? Abi Golden
Hop sword.
Ya oğlum ver ya. Videodayım ben. Sen, senin sesin çok iyi.
Aha.
Videodayım ben.
Vereceğim tabii ki de kanka yani sen videodasın. Ben mi diyorum? Ah. Kılıcı ah. Dur dur şuradaki kılıcı alayım da ondan sonra vereyim.
Kanka oltayı bana ver. Sen oltayı kullanamıyorum.
Ah kullanıyorum lan. Havaya geldim iki saniye hepsini.
<laughs> İlk sahnesi montecini izleyen adam var.
Aha adamlar geldi.
Hakikat botunu ver. Botun var mı? Üçlü tim. Kanka.
Al al attım.
Zaledim mazi.
Arkadaşlar şimdi bir bot kill zamanı.
Ya elim titriyor. Elim titriyor şu an benim.
Bot kill, bot kill.
Kanka ciddi değilsin.
O üçlü teamler. Abi kaç.
Bot kill yapacağız oğlum. Başka çaremiz yok.
Tamam gel. Ben atlayayım valla köşeye atlıyorum.
Aha adam geliyor. Kanka adam bana bir kere vurdu.
Ben köşeye atlıyorum valla.
Kanka köşe atlama lan. Dur. Kanka atlama.
Çaktırma çaktırma atladım mı?
Buradan şuraya git kanka, şuraya git şuraya. Kanka oradan şuraya git, şuraya şuraya.
Çaktırma atladım mı?
Benim atladığım adamı çekeceğim ben. Bana sakın bot kill yapma.
Ha ben atladım diyorum.
Tamam kanka orada kal, adamları çekiyorum ben.
Tamam hadi. Ben yapmam, botum yok benim. Ben saklandım burada.
Tamam. Kanka orada saklan.
Tamam. Arkamdan adam gelmesin de şöyle yapayım. Adamlar indiği anda öldüremezsem direkt geliyorum. Ya da atladığı anda direkt geleyim lan yanına.
Kanka bunlar ne?
Kanka çekeceğim.
Kanka çekeceğiz, adam bir yere gidiyor ya.
<clears throat> Boş ver ya gel.
Kanka çıktın mı oradan?
Çıkayım mı buradan?
Kanka çıkma.
Birisi A M R Jitter Click oyundan ayrıldı.
<laughs> Gördüm. Yıttırıcı, yıttırıcı gerekti.
Jitter Click.
Aa, sıkı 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 sıkı.
Arkadaşlar.
Kanka neredesin? Bot kilimdesin.
Bot mi geliyor?
Adam yok kanka yok. Ben gidiyorum.
Gel ben buradayım bak hani bir şelale gibi bir yer var ya.
Kanka elim titriyor. Kanka oradan adamlar oraya atlarsa yapamayız ya. Sen alman daha iyi.
Kanka gördüm ben seni bak olta fırlatıyorum dışarı.
Ya Allah.
Gördün mü?
Kanka,
Gördün mü beni? Aa, adam adam adam.
kanka gördün mü? Oku var.
Köprüden köprüde şu an.
O adam ok atıyor koşarak. Kanka adam koşarak ok atıyor, atladı.
Bot kelime.
Ka
Abi bir adam daha geldi. İki adam daha geldi.
Kanka yemek <laughs> orada.
Gel gel yavaşça yavrum.
Kanka sen bana yemek at. Aha. Kanka geliyor şimdi buraya geliyor.
Emin misin? Gelmiyor oğlum, mal mısın?
Gel gel bir dakika kanka. Al.
No.
Nasıl ya? Aha kanka sana atlıyor. Kaç kaç oradan çek.
Abi bana ne? Gel lan gel, sen gel. Gel.
O adam ilk kanka adam koşarak ok attı bana.
E gelsin oğlum, o hayırdır la? Ben bir proyum dermişim. Şimdi öleceğiz.
Kanka atlayamadı oradan ya. <laughs> Buzda.
Aa, mala demeyi yedirdim.
Kanka alırız. Aldık. Kanka kaç. O adamsın.
Bam! Diamond Sword'u var. Ha tamam.
Kanka yemek ye. Kanka yemek ver. Kanka yemek ver.
Al, attım iki tane şey.
Kanka sen full, sen full set olmak, full level set olmak istiyor musun?
Aa, kılıcımı attım.
Al bunu. Bak full level.
Dur, kılıcımı attım.
Neredesin lan?
Sword'umu attım. Sword'um nerede?
Bilmiyorum ki.
Ha tamam, atmamışım. Tamam tamam.
Kanka adam çeksene bana. Bana yemek ver.
Al adam bak, yemek attım oraya.
Ya çöpleriyle beraber atıyor bir de ya.
Şu okları almam lazım kanka. Okları almam lazım.
Kanka gel bot kill yapalım adama. Kanka
Oğlum adam bana atladı la. Ben noob dedim, bana atladı.
oğlum
Ama adam güzel ekti. Hakkını vermek lazım.
o o o adam hack değil, diğer adam hackti.
Değildi kanka, ben şaka yapacağım.
Kanka şu G F E Berk Hacker bak. Taba bas, Furkan Emre'nin altındaki G F E şey hacker Efe.
Abi bende de yemek bitti.
Arkadaşlar siz de gördünüz, adam koşarak ok attı yani. O bar da değil beyler, adam bildiğin
Kanka ben Diamond Sword oldum. Diamond. Nereden çıktı Naga yine ya? Uyuz oluyorum sana. Şu bir yerden çıkma ya.
Kanka oraya oraya
Ha tamam. Ben buldum ben de orayı.
kanka adam bulmam lazım benim.
Adam mı?
Olarak
on saniye var zaten. Bırak oğlum, boş ver.
Why you so wicked? What in the world? And was your time go? Kanka bak şu adam hacker, sana göstereyim.
Team aga. Aa, team oldular.
Mert işte Berke sonunda sana bot kill yapacağım.
Ne?
Tam koşarak şimşek çakarak sana bot.
Tamam.
Tamam mı? Gene we go one go. Kanka o adam hack, çok kötü hack değil.
Ay nereye kok atıyor?
Kanka adam ayın bu açmış.
Aa vurdum kıçına.
Kıçından vurdu.
Ay bu. Gel bakayım.
Kanka gel bana.
Oğlum iki bile keseriz biz lan. Al kanka şu itemleri, sen full set ol bir.
Sana hemen bot kill yapayım ben. Kanka ama hemen.
Kanka
Hemen gel gel gel. Hiç çarpılacak.
gel gel yap yap yap.
Çarpılacak.
Yap.
Kanka bir dakika, benim canım full olsun. Yoksa çarpılarak ölürüm.
Gel bir şey olmaz, gel.
Kanka çabuk koş. Koş kanka. Böyle.
Botun var mı?
Var kanka koş. Koş koş.
Yardırıyorum.
Kanka koş çabuk.
<gasps>
Koş.
Aga öldük ya. Ben öldüm.
Kanka koş atla. <laughs> Babasir.
Olsun kanka, zaten sen yedin.
Babasir.
Kanka hadi videoyu bitir.
Yani. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ee, yani videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.